Evet. Teneffüs nasıldı? Gençlik. He? İyi miydi teneffüs? Hocam çok iyiydi ya. Vallahi. Teneffüsler olmasa okul çekilmiyor diyorsun yani. Öyle mi diyorsun?
Aynen hocam.
Niye Defne ya?
Hocam dersler
Teneffüs nereye kadar?
Az zaten.
Az mı zaten? Ya nasıl ya? Kafanızı toplamaya yeter bence ya. He?
15 dakika geçiyor da 10 dakika.
Her tarafımız mürekkep oldu ya. Evet, güzel. Şimdi bak. Başlıyorum. Başlayayım tabii. Bak, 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 bak. V giriş potansiyeli uyguladım. Çıkıştan da bir şöyle çıkış potansiyeli aldım. Hatta bunu bu sefer bir dirence bağladım. R direncine. Şurada da bir tane şey var. Anekter var. Anekter olduğu yerde de bir tane R direnci daha var. Tamam. Şimdi diyor ki ben girişten bir alternatif gerilim uyguladım bu sevgili kardeşimize. Çalışıyor devre. Sonra anekteri kapattım. Anahtar kapatılırsa ne olur? Bu X olsun, bu da Y olsun. Hatta bunu lamba olarak da yapabilirler, çizebilirler size. X ve Y dirençleriyle ilgili ne düşüneceğiz? Şimdi sen zaten direkt şöyle söyleyebilirsin. Bak bu N1 sargı sayısı, bu da N2 sargı sayısı. V giriş bölü V çıkış eşittir N1 bölü N2 diyeceksin zaten. Bu her türlü doğru olan bir ifade. Yani bir çıkış potansiyelim var. Çıkış potansiyeli ne kadar? Hemen şunu da yazayım. V çıkış eşittir V giriş çarpı N2 bölü N1 kadar olacak. Anahtar kapatılırsa çıkış potansiyeline ne olur?
Sizce?
Değişmez.
Çıkış potansiyeli değişmez ya, değil mi? Anahtar kapatıldığında şuraya yazayım. Anahtar kapatılıyor. O zaman V çıkış değişmez. Aslında V çıkış değişmez derken şunu da söylemiş oluyorum. Vx, X direncinin potansiyeli değişmez demiş oluyorum. Tamam. Burası tamam. Peki çıkış potansiyeli değişmez de anahtarı kapattığımda çıkıştaki çok yaşa, çıkıştaki eşdeğer direnç ne olur?
Azalır.
Eşdeğer direnç azalır değil mi? Çünkü paralel bağlı direnç elde etmiş oluyorum.
Evet.
Ya da bunu düşünmek yerine şunu da söyleyebilirsin. Hocam şimdi bak, buradan I akımı geçiyordu diyelim. Şunun potansiyeli V kadardı. Yani başlangıçta I akımı eşittir Vx bölü R idi. Değil mi? Anahtarı kapatırsam eğer akım değeri bu değerden nereye gider? I üssü diyeyim buna, eşittir Vx bölü R artı Vy bölü R kadar bir akım geçmeli. Çünkü bunun da potansiyeli Vx kadar, bunun da potansiyeli Vy kadar. Ben ayrı yazdım ama onlar eşit potansiyeller. Çünkü şuradaki potansiyel fark kadar. Bölü R bundan akım geçecek, bölü R bundan akım. Yani I üssü dediğim şey artık 2I olmalı. Bu durumda I üssü eşittir 2I. Aha, ne oluyor? O zaman sen çıkıştaki potansiyeli değiştirmedin. Ama akımı artırdın. Bu durumda P çıkış, çıkıştaki güç V çıkış çarpı I çıkış değil miydi? Bu önceden neydi? Vx çarpı I idi. Şimdi Vx çarpı sonra diyeyim buna. Önce. Şimdi Vx çarpı 2i oldu. Yani çıkıştaki güç artar demiş oluyorum. Gördün mü? Çıkış gücü artar. Oo. Çıkış gücü artıyorsa o zaman giriş gücünün de artması lazım. Giriş gücü artmadan çıkış gücü artamaz. Değil mi? Peki giriş gücü artacaksa Potansiyel yine şunun gibi çalışıyor gördüğünüz gibi. O zaman demek ki girişteki akım şiddeti artıyor. Gördünüz mü? Bunun sonucu olarak I giriş artar demiş olmam lazım. Bunu şöyle düşünün, gözünüzü seveyim. Üçlü bir priz var diyelim. Üçlü prize bir ne bileyim odanızdaki gece lambası, masa lambasını taktınız, çalışıyor. Bu durumda şehir şebekesi ne kadar? 220 volt. Sen gece masa lambasını taktığında 220 voltluk potansiyel farkla senin lamban hangi güçle çalışıyorsa ona eşdeğer olacak şekilde bir akım alırsın. Şehir şebekesinden belirli bir I akımı almış oldun. Aynı üçlü prize ikinci bir devre elemanı daha bağlarsan, mesela atıyorum bunu tamamen atıyorum, bir de vantilatör var odanda, onu taktım. Şimdi lambanın parlaklığı azalıp vantilatörünki bilmem ne olmaz ki. Lamba yine aynı şekilde yanar. Bir de vantilatör çalışıyordur. Dolayısıyla şehir gerilimi hala 220 volt. Ama şehir geriliminden artık bir lambayı çalıştıracak, bir de vantilatörü çalıştıracak kadar enerji alıyorsun. Gördün mü? O zaman artık şehir şebekesinden daha çok akım çekiyor olmalısın. Onun için girişteki akım şiddeti artar dersin. Aynı üçlü prize bir tane daha bağladım bir şey. O zaman üçüncü bir akım daha çekiyorsun anlamına gelir. Ama bu sonsuza kadar gitmez. Niye? Evlerin girişlerinde, o daireye girişteki kapının üstünde, sağında, solunda, vestiyerin içinde, orada burada kutulu kapaklı bir yerin içinde sigortalar var. Gördünüz mü hiç sigortaları? O elektrik sigortaları sevgili arkadaşlar belirli akım şiddetlerine göre ayarlanır. Bakın yine söylüyorum. Sigortalar potansiyelle değil, akım şiddetine bağlı olarak ayarlanır. Mesela o sigortalar 8-10 tane vardır bir dairede. Mesela sigortalardan bir tanesi, atıyorum bunu, mutfaktaki eşyaları çalıştıran bir sigorta. Yani mutfağa giden tellerin, mutfağa giden enerjinin kontrol edildiği bir sigortadır. Bu sigortayı açarsanız, yani devreyi keserseniz mutfaktaki hiçbir şey çalışmaz gibi. Sigortalardan bir tanesi işte odalardaki lambaları çalıştıran sigortadır.
Tamam. Onların toplam değeri kadar. Bütün evdeki lambaları yaktığınızda onları çalıştıracak büyüklükte bir enerji sağlar. Sigortalardan bir tanesi prizler içindir. Sigortalardan bir tanesi işte atıyorum bunu evin büyüklüğüne, odaların sayısına, odalarda kullanılan elektrikli aletlerin durumuna göre işte banyoyla tuvaletin atıyorum sigortası ayrı yapılır. İşte ne bileyim balkonların sigortası ayrı yapılır. Yok salonun sigortası ayrı yapılabilir. Bu tamamen ne derler, mimari açıdan ve de evde kullanılacak elektrikli aletlerin büyüklüğü, harcadığı enerji bakımından farklı farklı sigortalara bölünerek yapılır. Çünkü evdeki her şeyi aynı tek sigortaya bağlarsanız bu durumda her elektrikli aleti çalıştırdığınızda şebekeden artı bir akım çekersiniz. 1 amper biri için, 2 amper biri için, 2,5 amper biri için, 1,5 amper biri için. Ama akım şiddeti belirli bir değeri geçerse, mesela atıyorum 15 amper. 15 amperlik bir akım o duvarın içinden geçen kablolar ya da işte üçlü priz kullanıyorsun. O üçlü prizin içindeki kabloda I kare RT şeklinde büyük bir enerji açığa çıkmasını, yani ısı açığa çıkmasına sebep olursa bu sefer yanar. O kablonun dışındaki plastik yanar. O kablo ne bileyim bir şeyden geçiyordur, orayı yakar. Dolayısıyla çok büyük zararlar ortaya çıkartır. Kabloyu eritir, birbirine temas eder. Böylece direnç ortadan kalkar, çok daha büyük akım geçer, elektrikli aletlere zarar verir gibi gibi durumlar olacağı için bunlar sigortalarla ayırırlar. Sigortaların değerini de bu kablolar tabii ki önceden çok fazla denenerek ve teorik olarak işlemleri yapılarak hazırlanıyor. Atıyorum kullandığınız kablo ya da o evi inşa eden mühendisin kullandığı kablo. Diyelim ki 15 ampere kadar şey yanmıyor. O zaman ne olur ne olmaz diye oraya 12 amperlik bir sigorta koyarlar o şeye, ne derler, kabloyu bağlayan şehir şebekesine. Dolayısıyla sen o prizden akım çekmeye devam ettiğinde 3 amper, 5 amper, 8 amper, 10 amper, 11,5 ampere kadar, belki 12 ampere kadar o sigorta devreye enerji vermeye devam eder. Yeni bir alet bağladığında sigorta atar. Çünkü artık o tesisatın dayanabileceği, düzgün çalışabileceği direnç işi, akım değerinden daha çok akım istiyorsun demektir. Bu da sıkıntı oluşturur. Sigorta atar.
Dolayısıyla hepsini birden çalıştıramazsınız ki belki de yaşamışsınızdır. Mutfakta televizyon çalıştır, buzdolabı çalıştır, çamaşır makinesi var, fırın var, yok kettle var, kahve makinesi var. Bir de ocak elektrikli. Ulan bunları hepsini çalıştırırsan zaten sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunları sigortalarla ayırırlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bahsedilen sigortalarda belirli akım şiddeti değerine kadar devreyi çalıştırır. Bunu da unutmayın. Mesela mutfakta bu kadar aletin çalışacağını düşünen bir mühendis der ki ha tamam, o zaman şehir şebekesinden mutfağa giden kabloların çok daha kaliteli olması lazım. Çünkü burada aynı anda bir sürü tane devre elemanı çalışacak. Onu tek hat şeklinde çekiyorsa bu durumda o kabloların daha dayanıklı, daha iyi izole edilmiş kablolar olması lazım. Ya da diyecek ki ha tamam, ben mutfakta bu kadar alet çalıştıracaksam, mutfağa 3 tane priz koyuyorsam prizlerin bir tanesine şu kadar amper, öbür ikisi çok kullanılacak olan bunlara işte 20 amperlik sigorta takayım gibi gibi ayarlamalar yapılır sevgili arkadaşlar bu durum dolayısıyla. Tamam. Anlaştık mı?
Hocam V girişi ne yaptı?
Ha?
V
V girişi, bu V giriş aslında bağımsız değişken gibi bir şey. Benim dışarıdan uyguladığım bir şey. Ben bunu hani şeyde şehre gelen trafo merkezinde potansiyeli değiştirdim ya. O. Bizim Türkiye'de her yerde giriş potansiyeli 220 volttur. Bu kadar. Ben o kadar ayarladığım için böyledir. Tamam. Sen enerji kullandıkça akımı artırırsın. Aldığın akımı artırırsın.
Giriş artınca giriş potansiyeli de artar.
Yok. Giriş potansiyeli niye artsın? Ha? Hangi R?
Direnç.
Hangi direnç? Yok. Yok. Bu da tamam. Burayı da anladık.
Hocam frekans değişince ne olur? Artabilir mi? V giriş.
Frekansı değiştirirsen tabii ki biz alternatif gerilim oluşturmak için bu çerçeveyi döndürüyoruz ya. Çerçeveyi daha hızlı döndürürsen indüksiyon tabii büyür. Frekans artınca maksimum akım değeri, maksimum potansiyel değeri, efendime söyleyeyim etkin değerler bunlar artabilir. Tabii ki. Tamam. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Biz hani transformatörü çalıştırırken hep alternatif gerilim, alternatif gerilim dedik ya. Acaba şöyle bir şey bağlasam, bir transformatör olsa elimde, Şöyle bir şey yapsam. Çıkış potansiyeli sıfırdır. Çünkü
Akı değişmiyor.
evet, manyetik alan değişmiyor. Burada kararlı bir akım var. Kararlı ve sabit değerli bir akım, kararlı ve sabit değerli bir potansiyel. Dolayısıyla birincil bobinlerin içerisinde manyetik alan değişmiyor zaten. Manyetik alan değişmiyorsa manyetik alan ikincil bobinlerin içerisinde de değişmiyor. Değişmesi durumunda indüksiyon oluşuyordu. Değişmiyorsa indüksiyon oluşmaz. İndüksiyon oluşmasa ben buradan bir şey elde edemem. Yani bir pille, bir doğru akım kaynağıyla, bir üreteç dediğimiz o aküyle, bir bataryayla transformatör çalıştıramazsınız. Yani şey diye düşünemem, lan marketten 1,5 voltluk pil alayım da bunun potansiyelini 10 volta çıkartayım. Radyoyu böyle, öyle olmaz. Doğru akımla yapamazsın bunu. Tamam. Biz onun için deriz ki transformatörler doğru akımla çalıştırılamazlar. Çalışmazlar. Tamam. Aklına şöyle gelmesin. Hocam V potansiyel var. Buradan akım geçiyor. İşte bu teller de ona bağlı. Buradan da akım geçsin. Hayır. Dedik ya bunlar yalıtımlı teller. Dolayısıyla bu teller demire dokunmuyor. Demire ikinci sarımlar da dokunmuyor. Onun için yok bunlar birbirine bağlı devre gibi de düşünülemez. İndüksiyon oluşması için manyetik akının değişmesi lazım. Akı değişmiyorsa elde edeceğin çıkış potansiyeli de sıfırdır sevgili kardeşim. Tamam. Bunu ÖSYM de sordu. 3 tane transformatör verdi. Birine böyle doğru akım kaynağı bağladı, pil bağladı. Öbürüne alternatif akım kaynağı bağladı. Öbürüne yine alternatif akım kaynağı bağladı. Sargı sayılarını verdi. Biri N, öbürü 2N, öbürü bilmem ne bilmem ne. Bunların çıkış potansiyellerini sıralayın dedi. Şunun doğru akım kaynağı olduğunu görmeyenler maalesef 1500 kişinin arkasında kaldı. Anlatabiliyor muyum? Allah muhafaza, güzel bir yanlış değildir kendisi. Gözünüzü gere gere söyleyemezsiniz bunu yanlış yaptım ya diye. Hep şöyle de Allah kahretsin ya o pili görmedim ben dersin. Bu da üzücü bir hata olur. Canım yavrum. Yalnız bak fiziğin şeyi de burada. Ne diyeyim, gıcıklığı, fiziğin nankörlüğü de burada. Nerede? Şurada. Bak şimdi kanka. Şöyle bir transformatörüm var. Bu transformatörü şöyle sargılardan oluşturdum. Efendime söyleyeyim.
Şurada bir tane anahtar var. Doğru akım kaynağı bağlıyorum transformatöre. Şöyle dersem, anahtar sürekli açılıp kapatılıyor. Sevgili kardeşim, bu sefer V çıkış farklıdır, sıfır olur. Çünkü anahtarı kapattığında devreden bir akım geçer. Dolayısıyla akım geçmesi manyetik alan oluşturur. Anahtarı açtığında manyetik alan zayıflar. Kapattığında tekrar manyetik alan oluşur. Dolayısıyla ikincil bobinlerin içerisinde manyetik alan artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor şeklinde bir değişkenlik ortaya çıkar. Bu da indüksiyon oluşmasına sebep olacaktır. Tamam. Doğru akımla çalışmaz diyoruz ya, biz şu şekilde bağlanıp sürekli kararlı akım taşıyan bir doğru akım kaynağıyla çalışmaz demeye çalışıyoruz. Mesela biz daha öncesinde sığaçlar için sığaç doğru akımı keser diyoruz ya. Aslında ne demeye çalışıyoruz? Doğru akımı bağlayıp kararlı bir şekilde akım oluşturmaya çalıştığında sığaç doluncaya kadar doğru akımı geçirir, dolduktan sonra keser diyoruz. O anlamda konuşuyoruz. Doğru akımla çalışmaz ya da doğru akımı keser ya da transformatör doğru akımla çalışmaz derken bunu kastediyoruz. Tamam mı? Mesela şöyle bir sistem kursam. Bir reostalı sürgülü sistem kursam. Yine doğru akım kaynağına bağladım ama sürgü sürekli ileri geri hareket ettiriliyor dedi. Sen diyeceksin ki V çıkış farklıdır, sıfırdır kardeşim diyeceksin. Niye? Çünkü sürekli değişken bir manyetik alan oluşturuyorsun. Sürekli farklılaşan bir manyetik alan oluşturuyorsun. Sürekli farklılaşan manyetik alan da demir çekirdek tarafından ikincil bobinler içerisinde sürekli değişen bir manyetik akı meydana getiriyor. Sürekli değişen manyetik akı mecburi olarak bir indüksiyona sebep oluyor ve dolayısıyla da indüksiyon çıkışta bir potansiyel oluşmasına sebep oluyor sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? He?
Var mı aklınızı karıştıran, kafanızda hocam şu nasıl ya filan dediğiniz bir şey var mı? Yok.
Hocam şu en sağdaki maviyle çizdiğiniz o transformatör var ya.
Evet.
Oradaki özündüksiyon etkisi ihmal mi ediliyor?
Özündüksiyon bir süreliğine olur. Ondan sonra biter.
Ama o ana kadar V çıkış oluşur.
Tamam, o olana kadar zaten oluşuyor. Mesela şöyle bir şey de söz konusu diyebilirim. Mesela şurada hatta bir tane daha çizeyim. Doğru akım değil de bu sefer şunu söyleyeceğim. Mesela şöyle bir transformatör yaptığımı düşünün. Alternatif gerilim uyguluyorum. V giriş. Eğer şu plastikten yapılmışsa çıkışta potansiyel elde etmiş olur muyum?
Evet.
Evet. Demir kullandığıma göre daha az plastikten plastik daha az manyetik geçirgen olduğu için elde ederim ama demir kullandığım kadar verimli olmaz. Daha büyük olmaz. Küçücük bir şey olur. Mesela şöyle bir şey yapsam. V çıkış farklıdır, sıfır olacaktır. Şurada da V çıkış farklıdır, sıfır olacaktır. Bu demir de olsa, hatta şu demirken en iyi olacak. Demir de olsa, başka bir şey de olsa burada kesinlikle bir çıkış gerilimi elde edebilirsin. Tamam. Anlaştık mı? Yani transformatörde sevgili arkadaşlar bir enerji depolanması gibi bir olay olmadığını bileceksiniz. İkincisi, transformatörün sürekli bir alternatif akım oluşturabilmesi için sürekli değişen bir manyetik alan meydana getirilmesi gerektiğini bileceksiniz. Üçüncüsü, transformatörün çalışması için tellerin illa karşılıklı olmak zorunda olmadığını bileceksiniz. Karşılıklı da olsa, aynı yere de sarılsa, yanına da sarılsa, öbürüne de sarılsa her türlü indüksiyon oluşturursunuz. Her türlü bir potansiyel elde edersiniz diye bakacaksınız olaya. Tamam.
Anlaştık mı? Ha?
Evet hocam.
Anlaştık mı? Evet, güzel. Böylece transformatör konusunu da Hakk'ın rahmetine kavuşturmuş olduk. Allah iniş takımlarınıza zeval vermesin. Bundan sonra yokuş aşağı. Sürekli soru. Kanka. Biliyorsun sen bunu. Tamam. Pazartesiden başlayacağız. Pazartesi ben önce alternatif akım ve transformatörle ilgili soru çözeceğim. Kitabınızdan. Tamam. Ondan sonra da baştan itibaren, vektörlerden itibaren sonuna kadar neyse onlarla ilgili çalışmalarımızı yapacağız. Ha? Beraber karar vereceğiz.
Söylersin.